Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte derbiyle karşınızdayız arkadaşlar.
Hadi baba.
Bugün yanımda babam, Ferhat, bir de iki tane kuzenimiz gelecek. Bugün çok kişiyiz.
Abi içimden 3-0 geçiyor. Parçalıyoruz Beşiktaş'ı.
İnşallah abi, inşallah.
3-0, 3-0. Görürsünüz.
Vay kaç kaç?
3-1.
4, yok 4 değil pardon.
Hadi Icardi.
2-1. 2-1.
Icardi eski saç stilini yapmış, gol gelecek.
Hadi Demirbay.
Hadi Demirbay.
Abi korner kullanıyoruz.
Hadi Halo.
Hadi lan.
Sanchez atacak abi, Sanchez.
Hop.
Icardi!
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 Icardi! İşte bu be.
İşte bu be.
Dakika kaçta attık be, işte bu be.
Dakika 1.
Mauro Icardi. İşte bu be.
İşte bu. Torreira asist.
Böyle lan, işte bu be.
Asist Torreira.
Abi 3-0 hadi. Icardi özellikle.
Gol. Tertemiz gol.
Lan kendi kalesine atmış lan.
Aa, Icardi eğilmiş kendi kal.
El Musrati kendi kalesine atmış.
Bak Icardi'ye bak. Icardi eğiliyor.
Gol. Icardi, Icardi.
Yo Icardi lan, Icardi.
Icardi.
Abi Icardi atmış. Kim
İşte bu be. Yok lan kendi aldı ha.
Yo kendi alana atmış diyor.
Icardi attı. Icardi'nin kafasından gidiyor ya.
İnceliyorlar ha pozisyonu.
He.
Gol abi, gol tertemiz.
Aa verdi. He. İşte bu.
İşte bu hadi öyle.
Hopanaşin.
İşte 1-0.
Çok güzel lan Barış.
Hadi.
Hadi Barış, uç Barış be.
Hadi 3 Barış.
Ver ortayı.
3.
Hadi lan.
3 Barış.
Hadi Barış.
Hadi ver lan. Barış ne yaptın baba ya?
Ya ne yaptın Barış ya?
Yo yo, mecbur, yapacak bir şey yok.
Ya direkt Kerem'e böyle sert pas atabilirdi ya.
Yapacak bir şey yok.
Abi Kerem Demirbay'ı aldır ha.
Aa bura çok uzak.
Bak dayıya verse, dayıya verse.
Uzak uzak.
Gol.
Hadi
Siktir be.
be.
Oğlum be.
Oğlum ya.
Abi ucundan kaçtı lan.
Çok uzaktı var ya, biraz daha yakın olsa var ya.
Öf be. Lan uçta bir milim daha kaysa lanet olsun be.
Lan biraz daha yakın olsa goldü zaten.
Bak çok gerideydi ya. Bu tarafta olsa biraz.
Goldü.
Gol abi.
Goldü.
Kesin atar.
Ne oldu? Ne oldu?
Neye bakıyor bu ya?
Ya ne oldu yine lan olsa Gol be, nasıl gitmiş?
Hadi be.
Lan çarpmış onlara niye?
Lan sanki ele ne değmiş ya?
Ya eli geçti o adamlara çarpmış ki.
Nasıl ya?
He?
Aha.
Hadi lan.
Niye korner değil?
Tamam.
Yok vermedi.
Ya ne burada ne var ya Allah için
Ne gibi?
Abi kafayı yiyeceğim ya.
ya? Lan burada ne var ya?
Bak. Aslında derbilerde böyle şeylere faul verilmemeli.
Ya Beşiktaş'ta ışık yok, ben görmüyorum.
Hadi. Siktir be.
Be.
Aha.
Hı?
Hadi be!
Be, güzel.
Şuraya bak be.
Bir şey söyleyeyim size, güzel gidecekti ha.
Adam mermi olsun. Allah'ıma mermi gibi ya.
Roket roket ama.
Bak bir şey söyleyeyim.
Bak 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 bak.
Aa, füze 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 bak.
Güzel gidecekti ha top.
Oy, Raşit da iyi yedi ama.
Raşit'e geçseydi var ya.
Lan geçen adam kendine gelemedi, görmedin onun şutunda.
He. Oğlum ben bile kendime gelemedim. Direkt nasıl ses çıktı?
Baba şama tuttu baba baba.
Çık git abi lan.
Rusya'ya bak.
Bak bak.
Oğlum bak.
Sero çakala bak hele.
Hiç beyni seni.
Cenk'e bak hele lan it oğlu it.
Ben bu yüzden seviyorum bunu. Piç piç tam piç.
İçer ha.
Şerefsize bak hele ya, sen ne saldırıyorsun ona?
Siktir git lan. Orospu çocuğu.
Senin taraftarların yapıyor, bize
Tam bir piç, tam piç.
Çakala bak hele.
saldırıyor ya.
Yavşak yavşağın önde gideni bu Cenk. Bakma vallahi yavşağın önde gideni.
Bak taraftarı alevlendirdi.
Orospu çocuğu.
Bak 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 bak. Bak taraftarı alevlendirdi orospu çocuğu.
Muslera ne yapıyor gidiyor?
Bırak numaraysa bırak.
Orospu çocuğu.
Vallahi maç izliyoruz oğlum.
Bak Rashica'ya bak Rashica'ya.
Oğlum Raşit'e bak.
Aferin lan Alper.
Çakal. Buranın ekmeğini yedim bak ihanet etme. Çakala bak hele.
Ferhat taraftar nasıl alevlendirdi taraftarları?
Baba Kerem de şey yapıyor. Sana sen öyle yapmaya hakkın yok, hakkın yok.
Vallahi 10 bilmiyorum Erkan ya.
Sen gidip taraftarı sakinleştireceksin.
Ben sorarım.
He.
Akşam sorarım.
Eşeğe bak hele.
Hadi lan Mertens.
Aynı buna.
Vur lan. Lan yapma lan.
Ya, bu ne biçim vuruş lan?
Ama orada kön olsa var ya kön. Ya mermi mermi.
Kafayı yiyeceğim ya. Abi nasıl vuruş ya?
Lan bunun üzerine bir tane gol atacak.
Lan dur dur vur lan. Dur dur vur lan.
Yok yok, bunun üzerine bir tane gol atacak var ya, ortalık bağışı olur.
He. He.
He.
Bittiler.
Ama abi Mertens ne yapıyor? Direkt gelişe vuruyor, havaya gitti top.
Mal mal.
Böyle bir şey olur mu ya?
Sakin sakin bizim maç.
Al lan bastırın oğlum, bir tane daha atın bunları. Hadi Kerem, hadi Kerem uç.
Sero kaç.
Lan Kön adamsın lan sen Kön.
Oy!
İşte bu be.
Hadi. Oy.
Bu yeterliydi lan. Adamsın be.
Hadi baba hadi.
Karşısında kimse duramıyor abi.
Hadi lan bunun üstüne gol gelsin lan.
Hadi gel hadi.
Hadi. Hadi Mertens.
Verdi.
Hadi.
Hadi lan.
Hadi be.
Lan abi çevrilse top var ya, Kerem atacak golü ya.
Korner, korner.
Uy.
Oğlum ne oluyor ne oluyor?
Lan bunun üstüne gol olacaktı işte be.
Bizden sekme boyu oraya boş artık.
Oo.
Oo. Hadi lan hadi lan be.
Hadi lan ne oldu? Kön, Kön neredesin?
Kön vuruyor.
Hadi be.
Hadi gibi geldi lan.
Abi ya.
Ne oluyor?
Aa, üf.
Hadi bir daha.
Abi Kön'ü şutu
Barış.
Hadi Barış.
Hadi hadi Barış.
Hadi sen
Hadi lan.
Hadi.
alırsın onu oğlum.
Hadi lan. Hadi Barış. Hadi Barış.
Hadi oğlum.
Hadi.
Hadi.
Vur.
Lan. Lan be lan.
Yapma be. Hadi.
Aa.
Siktir git be, her şey
Hadi be.
Gel oğlum.
faul veriyor ya.
Lan hadi.
Oy. Hadi lan.
Hadi,
Hadi.
Hadi lan.
hadi.
Gol. Hadi. Hadi be Demirbay.
Bir dakika, niye durdurdun maçı, niye durdurdun?
Bir daha doldur.
Hadi Mertens.
Bir daha doldur Mertens.
Hadi. Hadi.
Hadi lan vur lan. Vur lan.
Hadi be.
Vuramadı lan.
Sanchez bomboş Sanchez.
Evet.
Oğlum be.
Lan dokunsa gol. Dokunsa gol.
Nasıl vuramadın kardeşim ya?
Abi nasıl doldurdu ama içeri şey.
Ya.
Bitti.
Ve ilk yarı bitti. 1-0 öndeyiz. Bravo.
Dayı.
Hadi lan.
Hadi lan.
Koş. Hadi be.
Ne oluyor Sero?
Allah be.
Ben de bir Jack nasıl kendi yere atıyor gördün?
Kendini nasıl yere? Ben öyle atamam ha kendimi yere.
Ne öylesi?
Ben öyle kendimi yere atamam yemin ederim.
Kendi 5 kez döndürdü.
Ya ne kadar
Baba baba nasıl sahaya şey yaptı? Ne kadar çirkef bir taraftar lan.
Yok.
Bozulmuş, hadi lan.
Hadi lan Icardi. Ya.
Yok niye?
Aa Barış uç Barış.
Hadi Barış. Hadi lan, iyi düşündüler olmadı be.
Niye?
Nasıl kendi
Biz
Abi
içeriye giriyor?
göremiyoruz.
inşallah faul yok, penaltı yoktur ya.
Bak bak bak, 10 tur atıyor bak bak.
Ha, he.
İzle bak. Cenk nasıl kendi yere atıyor. Bak.
Abi ayağına değdiyse faul.
Tamam ne yapıyorsun?
Bak. Ayağında bir şey yok yok.
Yok ya. Yok ya
Ha, tamam
Yok
bir şey yok ya.
korktu.
lan, hiçbir şey yok lan.
Hiçbir şey yok ya.
Korktu.
Hayırdır ya.
Allah'ıma bundan penaltı verirse Icardi de.
Korktu.
Baba kendini nasıl çekmiş Allah için.
Bak.
Sen bak kendini ne yapıyor baba?
Abi
Tamam işte ama ben vuruyorum öyle çekiyor.
Öyle zannediyor, zannediyor.
Yok bak yok. Allah Allah.
Sarı kartı çıkar.
Oğlum orospu çocuğu.
Sarı kartı çıkarması lazım.
Hakeme şey yaptı.
Hakemi şey kandırma.
Orospu çocuğu.
Ver lan aferin
He?
Ver lan
Ver.
lan sana.
kırmızı.
Adamsın. Cengiz harbiden yavşaklık yapıyor artık.
Oğlum bak yeter lan.
Ver lan ver ver.
Ver kart.
Yeter lan.
Orospu çocuğu. Versene kırmızı kartı.
Dümdüz adam dümdüz. Sağına haline bak ya. Sağına haline bak. Çöp gibi adam.
Namussuz oğlun amına.
Orospu çocuğu.
Adamın kafasına geldi işte.
Yeter lan. Yeter lan.
Pezevenk oğlu pezevenk.
Oğlum Cenk kışkırtıyor ha bunları.
Ya abi ağzını kıracağım adamın ya.
Abi taraftarlar da bir şey demeyin. Cenk ay şerefsiz sahada kışkırtıyor adamları.
Dümdük adam. Baksana ya. Orospu çocuğu.
Bana verse faulü verse sağ dışı ha.
Orospu çocuğu.
Ceza sahasının dışında olmuş.
Ayaklar dışında.
Yeter lan.
Şerefsizlere bak ya.
Onun yüzünden maç duruyor ya.
Cenk nasıl kışkırtıyor taraftarını la? Böyle adam görmedim ben.
Çirkef. Abi tehlikeli tehlikeli bu zaman.
İkinci yarı çok kötü.
Ghezzal atar onu la, kaçıracak mı?
Atamaz atamaz. At.
Muslera!
Muslera!
Adamsın lan! Adamsın lan!
Muslera!
Allah'ını seveyim seni be.
Muslera!
Bravo kaptan!
Kaptan kaptan, yaşlı aslan.
Bravo!
Yaşlı kurdum benim be.
İşte bu be.
Bak hele bak nasıl tuttu abi. Allah'ını seveyim seni ya.
Fernando Muslera.
Abi ikili gibi kaptan.
Yaşlı kaptan!
Abi tehlikeli dakikalara yaklaşıyoruz bak. Tehlikeli dakikalar.
Kurt adam, kurt adam.
Tehlikeli dakikalara yaklaşıyoruz bak.
Hadi Galatasaray hadi alalım ya.
Bir gol atmamız lazım. Bir gol gelmesi lazım.
Zaten böyle 1-0 bitmez ki bu maç.
Susturun şunları abi.
Oğlum hadi lan.
Hadi be, hadi be, hadi
Lan be abi ya.
Abi
Bak.
be.
Kerem Messi gibi takılıyor.
Messi gibi takılıyor ama faul verirse senin
Tam olacak gibi ya.
Bak ya, faul veriyor ya.
ben amına koyayım.
Siktir git lan.
Orospu çocuğu.
Kahpesin, yemin ederim kahpesin hakem.
Sen orospu çocuğusun oğlum.
Ya bunun neresi faul lan?
Siktir git lan.
Bunun neresi faul?
Abi hava topu.
Orospu çocuğu.
Abi hava topu, hava topu. Neresi faul bunun?
Neresi var lan bunun?
He?
Dümdük adam.
Yavşak ol yavşak.
Kerem adamsın. Hadi Kerem hadi hızlı beyler hadi beyler.
Oğlum bomboş kaçıyor ya.
Bak bak hadi lan.
Canlanın biraz canlanın.
Hadi lan köy. Hadi lan köy.
Hadi hadi
Hadi lan köy. Abi gol gelmezse.
Oy! Adamsın lan.
Oy!
Adamsın lan.
Hadi! Hadi! Hadi be!
Abi.
Oğlum.
Abi mahvetti onu.
Oğlum ne yaptın lan?
Abi kimse yoktu.
Messi lan bu adam.
Değerine 10 milyon daha kattı ama.
Oh be. Dört adam açtı bak bak bak.
Abi.
Abi neler yaptı adamla dans etti.
Lan bu bir de gol olsaydı var ya.
Keşke vur lan, keşke vursaydın olsa olsaydı ya.
Adam şu an trilyonluk olmuş daha gol olsaydı o.
O değil, kimse yardıma gitmiyor adama.
E işte. Boş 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 adam tek başına gitti lan.
Göre kimse yok ceza sahasında.
Baba köyüne bak köyüne bak.
Lan ben. Va va va.
Hop
Hop.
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 Bir tane daha hop.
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 Ananı avradını. Lan burada işi yapamamış ya.
Adam ya. Oy.
Çalım atmış, çalım atmış.
Yine çalım denemiş ya, fark ettin. Topuk çalımı denemiş.
Adam ya adam var ya göreceksin var ya.
Adam yoruldu oğlum, adam ta şeyden defanstan koşuyor.
Oo geliyor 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 geliyor.
Serhat Demir var bomboş.
Hadi.
Yok.
Oo. Abi.
Gol değil, gol değil. Çok uzağa gitti.
Abi.
Lan.
Lan.
Top taca gitti, taca.
Direğe gitti.
Endombele.
Abi pas niye kalenin dibine pas attı ya?
Be.
O
Bomboştu ya.
Kaan orada boş la.
kaleciden sekti top, kaleciden.
Bir geri versek goldür.
Kaleciden sekti, kaleciden.
Allah Allah.
Kafana sen.
Barış!
Salak Mertens.
Ahmet'e durması lazım kardeşim ya.
Direkt vuracaktı orada ya.
Vuracağım dayı be. Bir daha lan hadi lan.
Bravo.
Verin. Bomboş lan.
Hadi
Hadi
Hadi vur.
Icardi.
Icardi.
Vur.
Lan!
Lan Icardi onu at ya, onu at Icardi ya.
Lan!
Yapma Icardi be.
Ne, offside mı?
Offside. Offside.
Tamam.
Ben onun için sevinmem ya. Bu huyunu sevmiyorum ya.
Vur vur vur, kimse yok.
Kim o?
Ulan kimse bakıyor ya.
Hadi kimse gelmedi be.
Mertens'in cem olmuyor ya.
Helal
Helal
Helal lan.
lan.
adamsın lan sen.
Hadi lan.
Mertens.
Oyna oyna, bittiler bittiler, oyna. Kerem. Aa Kerem.
Kerem, Kerem al. Kerem.
Ya.
Ver.
Hadi. Kör.
Aç anlı.
Gel.
Aç anlı.
Ver pası, pas ver, pas ver, pas ver. Tamam bırak.
Kör yapma ya.
Kör abarttı kör.
Kör yapma baba ya.
Al. Ay Bayern Münih.
Tabana vuruyor adamı.
Abi kırmızıya git.
Bayern Münih aldım.
Al ama geliyor.
Hadi lan. Hadi.
Belanı.
Oğlum orospu çocuğu.
Hadi bakayım. Ha. Çakal evlat.
Orospu çocuğu. Vereceğim kardeşim
Bak
Ver ver ver.
hadi.
kırmızı ya.
Oyunu kışkırtsınlar. Ver lan kırmızıyı.
Ver lan.
Ver, hepsi taraftar birbirisi ama.
Kim giriyor lan?
Reis.
Vinicius.
Reis.
Kavga çıksın.
Bak bura bir de Aşil
Bak
Bir dakika bekle.
tendonu kırmızıdır.
bekle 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 pozisyon.
Oo.
Abi kırmızı kırmızı.
Bak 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 kavala baba kavala.
Tamam.
Kavala dayı.
Kırmızı kırmızı.
Babaları gelsin.
Tamam.
Kırmızı
Bak bak bak.
Bak bak bak, ayağını nasıl
2,5 milyon.
Bak.
kaldırıyor?
Biraz daha hızlıysa kemiği kıracak abi.
Bak. Bak çekmiyor da bak.
Bak.
Bak çekmiyor.
Bak.
Bak bir daha basıyor, çekmiyor.
Bak.
Ayağını hiç çekmiyor reis, çekmiyor.
Bak.
Dur burada dur dur.
Uy, baksana abi.
Oo.
Uy bak belli belli değil.
Direkt giriyor, direkt, direkt, direkt.
Evet. O kemik kır.
Kırmızı.
Kemik kır.
Kırmızı.
Direkt ayak kırmaya giriyor.
Evet, ayak kırmaya abi.
Direkt ayak kırmaya giriyor. Kırmızı abi.
Bak bak bak. Hop pat. Görüyor musun?
Oo tamam tamam, kırmızı kırmızı.
Adama bak.
Ver lan.
Yani bu pozisyonu izleyip kırmızı vermiyorsa.
Bak bu
Evet, tam orospu çocuğu.
Ne bakıyor? Önce topa değmiş, ona bakıyor.
şeye de bakılıyor artık.
Ver lan.
Dur bakalım, dur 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 dur, nasıl verecek verecek verecek.
VAR kayıtları da açıklanıyor artık, biliyorsun değil mi? Tamam, sarı iptal, kırmızı.
Hayır, evet.
Bravo.
Bak şimdi bak bak. Tek.
Adam.
Siktir gidin lan. Orospu çocuğu.
Oğlum. La siktir gitti.
Siktir git. Siktir git lan. Siktir git lan. Siktir git lan.
Hoşça kal, kendine iyi bak.
Dönmek.
Dakika 90 oyuna lomaya girmiştir.
Basa çorabı yırtıldı.
Adamın ayağı dönebilirdi, ayağı
Bak
He he.
kırılabilirdi, bir şey olabilirdi.
bak bak bak, hop güm.
O pat.
Adam baldırsız kalabilirdi.
Sana şimdi biraz daha sert gitse direkt pat ayağı kırar.
Kıracak kırardı kırardı baba kırardı.
Kırardı ya.
Adam bir de baldıra bak, baldır baldır.
Hala da vuruyor ha.
He he çekmiyor bile.
İki ayağına birden vuruyor. Bir ayağına değil ki. Oo vur.
Hadi.
Hadi be.
Kerem vurma vurma öyle ya.
Yapma be.
Eldiven ayakta duramıyor. <laughs> Sanchez.
Hadi lan. Hadi Sanchez.
Sanchez adamım be.
Hadi baba.
Gölge adam Sanchez.
Hadi baba.
Hadi hadi baba.
Hadi lan. Hadi lan.
Hadi be.
Lan.
Ya abi yine lan niye içeri pas atıyorsunuz ya? Bıraksanıza dışarıda adam bomboş.
Kafayı yiyeceğim ben ya.
Aa.
Bak ver kırmızı.
At hadi at at at.
Ver lan. Ver lan. Ver lan. Orospu çocuğu. Siktir şimdi.
Orospu çocuğu.
Değil mi bir kere?
Ha, orospu çocuğu.
He. Ver kartı.
Ha şimdi yakalanırsın.
Ver kartı. Ver.
At.
Abi nasıl bir maç ya?
Sene babayla yaptığını gördün.
Adama yata yedi abi lan hayırdır?
Aa bu faul değil ne? Çakal herif.
Çakal oğlu çakal.
Bir top atmaya çalışıyor.
Hadi atamadı sonradan vazgeçti.
He, kırmızı yerde alsana kırmızı yerde.
Atsaydın kırmızıyı yeydin.
Evet.
Abi bıraksa kaleye giriyor ya.
Ulan be.
He ya.
Bu çocuğu.
Çarpmazsa kaleye giriyor ya.
Bekle beyler, bir tane daha var beyler.
Orta açın, orta açın, paslaşmayın.
Aa, orta açın, orta açın, orta aç, orta aç.
Orta açın.
Ya eşeksin ya.
Ya bana.
Yemin ederim eşeksiniz ya.
Cidden.
Vallahi eşekler ya.
Ve
Evet. Derbi galibi Cimbom.
Abi şey.
Oo.
1, 2, 3, Cimbom.
İşte bu.